Hayvanlar tarih boyunca insanların birçok konuda yardımına koştu. Hatta insanlığın en acımasız olduğu savaş alanlarında dahi onları yalnız bırakmadı. O kahraman hayvanlardan biri de Cher Ami. Türkçe adıyla biricik arkadaşım olan bir posta güverciniydi. Teknolojinin henüz bu kadar gelişmediği yıllarda insanlar posta güvercini aracılığıyla iletişim kuruyordu. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı yıllarında Amerikan askerleri için haberleşmeyi sağlayan kayıtlı iki yüz binden fazla posta güvercinden biri de Cher Ami'ydi. Hayati önem taşıyan binlerce mesaj Cher Ami tarafından ilgili yerlere iletildi. Ancak Cher Ami'yi diğer posta güvercinlerinden ayıran olay üç Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında Argonne Savaşı'nda yaşandı. İlk iki güvercin havalandıktan kısa bir süre sonra düşman güçleri tarafından ne yazık ki hayatını kaybettiler. Geriye sadece Cher Ami kalmıştı. yüz doksan dört askerin hayatı bu güvercinin kanatlarındaydı ve son bir umutla onu da gökyüzüne bıraktılar. Cher Ami'nin ileteceği mesajda şunlar yazıyordu. iki yüz yetmiş altı nokta dört paralelindeyiz. Kendi müttefiklerimiz üzerimize ateş açtı. Tanrı aşkına durdurun şunu yazıyordu. Cher Ami gökyüzünde uçarken edinilen ateşlerden yara almıştı. Ancak minicik bedeniyle uçmaya devam etti. Yaralı bir şekilde yirmi beş mil uçan ve yaklaşık yirmi beş dakika sonra posta güvercinlerinin merkezine konduğunda vücudu kan içindeydi. Gözlerinden biri kapanmıştı ve tek ayağının üzerinde sekiyordu. Sağlık ekipleri tarafından müdahale edilip sağlığına kavuşturulan Cher Ami sayesinde yüz doksan dört askere yardım gönderilebildi ve hayatları kurtarıldı. Cher Ami'ye geçirdiği kazadan sonra kaybettiği ayağı yerine tahta bir ayak daha yapıldı ve bu kahraman güvercin bir sene daha hayatına devam etti. Hayatını kaybetmesiyle beraber bu cesur güvercinin heykelleri ülkenin pek çok yerine dikildi.